Herkese merhaba. Türkiye'de gençlere ve spora ayrılan kamu parasının perde arkasında aslında neler döndüğünü, bu paranın nasıl yönetildiğini hiç düşündünüz mü? Hadi gelin bu çok önemli konunun derinliklerini birlikte inelim ve işlerin nasıl yürüdüğünü şöyle bir mercek altına alalım.
Şöyle bir düşünün, çocuğunuzun antrenman yaptığı o basketbol sahası ya da hafta sonu koşuya çıktığınız o park. Bu tesislerin hepsi için bir para harcanıyor, değil mi? İşte o paranın bir yolculuğu var. Ve bugün o yolculuğun kurallarını, yani oyun kitabını birlikte okuyacağız.
Şimdi en başta temel bir gerçeği kabul edelim. Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri dediğimiz kurumlar gerçekten de çok büyük paraları yönetiyor. Bu kadar büyük bir para akışı eğer net kurallar olmadan yönetilirse ne olur? Tam bir karmaşa. Para boşa gidebilir, yanlış yerlere harcanabilir, hatta daha da kötüsü birilerinin cebine bile girebilir. İşte bu yüzden sağlam bir kural kitabına ihtiyacımız var.
İşte tam da bu noktada karşımıza o kural kitabı çıkıyor. Aman gözünüz korkmasın, bu böyle sıkıcı, tozlu raflardaki bir bürokrasi yığını değil. Tam tersine bu kamu fonları denen oyunun adil, şeffaf ve düzgün oynanmasını sağlayan resmi bir yönetmelik. Aslında bir nevi oyunun kuralları diyebiliriz.
Peki bu kural kitabının misyonu ne? Yönetmeliğin daha ilk maddesi amacını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Şeffaflık, hesap verebilirlik ve kayıt dışı işlemlerin önlenmesi. Yani işin Türkçesi şu, her kuruşun hesabı bilinecek, gizli saklı hiçbir şey kalmayacak. Herkes neyin nereye harcandığını görebilecek.
Peki bu kitabın en temel kuralları neler? Dördüncü madde bize dört altın kuralı söylüyor. 1. Gelir ne kadarsa gider de o kadar olacak, yani ayağını yorganına göre uzatacaksın. 2. Her şey kayıt altında olacak. 3. Bütçede ödenek yoksa harcama da yok. Ve belki de en önemlisi 4. Bir para ne için ayrıldıysa sadece ve sadece o iş için harcanabilir. İşte mali disiplin dediğimiz şeyin temeli tam olarak bu.
Tamam, kurallar cepte. Peki bu para her yıl nasıl planlanıyor? Gelin şimdi bu sürecin takvimine, yani o meşhur yıllık bütçe döngüsüne bir göz atalım. Bu süreç her yıl tıkır tıkır işleyen, adımları önceden belli olan bir yol haritası aslında.
Gördüğünüz gibi bütçenin yolculuğu aslında aylar öncesinden başlıyor. Her şey Eylül ayında il müdürlüklerinin bizim seneye şunlara ihtiyacımız var demesiyle, yani bütçe çağrısıyla start oluyor. Sonra bakanlık bu talepleri masaya yatırıyor, tek tek inceliyor. Aralık ayının ortasına gelindiğinde bütün talepler birleşiyor ve bakanın onayından geçiyor. Ve son adımda Ocak ayıyla birlikte onaylanan bu bütçe artık resmi olarak hayata geçiyor.
Peki bu finansal oyunda kimler var? Sahadaki kilit oyuncular kimler ve görevleri tam olarak ne? Parayı yönetenlerin ve harcayanların rollerini bir tanıyalım.
Karşımızda iki anahtar rol var. Bir yanda harcama yetkilisi. Bu kişi genelde il müdürüdür. Yani en tepedeki yönetici. O paranın harcanması için talimatı veren kişidir. Diğer yanda ise gerçekleştirme görevlisi var. O da bu talimatı alıp diyelim ki bir malzeme alımıysa onu yapan, faturasını bulan, belgeleri hazırlayan, yani işi fiilen bitiren kişidir. Kısacası biri karar veriyor, diğeri uyguluyor.
Ve işte geldik sistemin en can alıcı noktasına, sigortasına. Madde 18 çok net bir çizgi çiziyor. Harcama emrini veren kişiyle o harcamayı yapan kişi asla aynı kişi olamaz. Neden mi? Çünkü bu olası bir suistimali önlemek için kurulmuş en temel kontrol ve denge mekanizmasıdır. Yani hem çalıp hem oynamak yok.
Parayı doğru harcamak yetmez. Yapılan her işlemin, alınan her bir silginin bile düzgün bir şekilde kaydedilmesi gerekir. Şimdi işin biraz daha mutfağına, yani muhasebe ve kayıt tutma kısmına geçiyoruz.
Şöyle düşünün, madde 51'de belirtilen hesap planı aslında bir finansal harita gibidir. Yüzlerce koddan oluşuyor gibi görünebilir ama mantığı çok basit. Tıpkı her evin bir adresi olduğu gibi sisteme giren veya çıkan her bir liranın da bir kodu, yani bir adresi olmalı. Bu sayede paranın nereden gelip nereye gittiğini anında görebilirsiniz.
Ve en önemli ilke, lafla peynir gemisi yürümez. Madde 22'deki belgelendirme ilkesi her şeyi özetliyor aslında. Bir spor salonu inşaatından tutun da alınan birkaç tane futbol topuna kadar yapılan her harcamanın arkasında mutlaka fatura, makbuz, sözleşme gibi yasal bir belge olmak zorunda. Eğer belge yoksa o harcama da yok demektir. Bu kadar basit.
İyi güzel de tüm bu kurallara uyulup uyulmadığını kim kontrol ediyor? Sistem kendi kendini nasıl denetliyor? Yani hakemler kim? İşte şimdi denetim mekanizmalarına bakıyoruz.
Madem bu bir oyun dedik, o zaman bu oyunun kurallara göre oynandığından emin olan tarafsız hakemleri de olmalı, değil mi? İşte bu denetim organları tam da bu işi yapıyor. Oyunun adil ve kurallara uygun oynandığından emin oluyorlar.
Madde 19 bize 3 katmanlı bir denetim yapısı sunuyor. En altta daha harcama yapılırken her adımda yapılan iç kontroller var. Bir üst seviyede bakanlığın kendi müfettişleri devreye giriyor ve denetimler yapıyor. En tepede ise, yani piramidin zirvesinde mali konularda son sözü söyleyen, tamamen bağımsız ve anayasal bir kurum olan Sayıştay bulunuyor.
Tamam, bir sürü madde, kural, rolden bahsettik. Bütün bu teknik detayların bizim için, yani vatandaş için anlamı ne? Neden bu yönetmelik bizim için bu kadar önemli?
Evet, kabul ediyorum konu biraz teknik gelebilir ama bu kurallar aslında doğrudan sizinle, bizimle, hepimizin cebinden çıkan parayla ilgili.
Peki neden bu kadar detaylı bir kural kitabını bu kadar önemsemeliyiz?
Çünkü bu yönetmelik bizim ödediğimiz vergilerin amacı dışında sağa sola harcanmamasını sağlamaya çalışıyor, paranın izini sürmemize imkan tanıyor, kamu kurumlarına olan güveni arttırıyor ve bir hata yapıldığında yetkililerden hesap sorulmasını sağlıyor. Ve en nihayetinde gençlerimize ve sporumuza ayrılan o değerli kaynakları koruma altına alıyor.
Ve bu incelememizi kapanışta şöyle bir soruyla bitirelim. Sadece sporda değil, eğitimden sağlığa, ulaşımdan çevreye, kamusal hayatın her alanında paranın doğru yönetilmesi için buna benzer kural kitapları var. Peki başka hangi alanların bu şekilde korunduğunu hiç düşündünüz mü?